Bizim için üzücü bir akşam. E, istemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. E, bir, birkaç haftadır takımın yukarıya doğru ivmelendiğini gözlemlediğimiz hem antrenmanlarda da hem oynadığımız son iki üç maçta da bir durum vardı. Bu maçta da tabii Kocaelispor'un iki maç üst üste kayıp yaşaması, ligi üç maçta dokuz puanla girip iki maçta da e, mağlup ayrılması, onların bu maç için bir tepki koyacaklarını biliyorduk. E, bununla alakalı da oyuncularımızla bunu paylaştık. Onlara karşı tabii ki kendi sahamızda biz de bir tepki verecektik. Maça iyi başlandı, e, fena oynanmadı. Birkaç tane e, ciddi gol pozisyonu da yakaladık. E, oyun anlamında, diziliş anlamında istediklerimiz iyi giderken e, nasip tabii ki. Yani hani bir anda Loi'nin ayağının altından kaçan bir top, arkasından bir toparlayamadığımız rahat bir pozisyon, bir anda hiç hesapta olmadan futbol işte enteresan, e, bir sıfır mağlup duruma düştük. E, oradan sonra tam tepki verirken e, ikiyi yedik. İşte kırmızı kart. Tabii ki üzücü bir akşam oldu. İstediklerimizi yapmaya çalıştığımız, e, zaman zaman yapabildiğimiz, zaman zaman e, yapamadığımız bir müsabaka gibi e, göründü bana. E, ama sanki yani maçı gol atanın kazanacağı gibi bir müsabaka duruyordu. Kazan atamadığında da sıfır sıfır bitecek gibi bir maç gibi gözüküyordu. Bizim Eren'le iki tane Mehdi'yle net pozisyonlarımız var. Belki onları değerlendirebilsek işte zaten o zaman bir sıfır öne geçtikten sonra daha farklı bir senaryoyla karşılaşacağımızı da e, devre arasında hissettik, gördük, paylaştık. Ama dediğim gibi e, bu oyuncular bir sene önce iyi şeyler yapan oyuncular, e, bazı bireysel hatalar olacaktır. E, dediğim gibi çok en fazla üzülen onlar. Bugün e, belki ayağından top kaçırdı diye çok üzülen Loic, e, Zargo belki tamamlayamadı, gerisini getirse gene toparlayabilsek orada gene bir şey olmayacak ama e, bu arkadaşlar oynuyorlar. İyi günlerinde de her zaman e, yanında olduğumuz gibi onların kötü günlerinde de yanında olmalıyız. E, taraftar, iyi bir taraftar kitlesi vardı bugün yine bizi destekleyen e, güzel de bir atmosfer vardı. Yağmur, güzel bir yağmur vardı. Yağmura rağmen de güzel bir Eylül akşamıydı, yani soğuk hava da yoktu. Ama e, tabii ki onları üzdük. İnsan en çok da ona üzülüyor. Yani hani sahada bütün hafta boyunun karşılığını almak istiyor. Çalışmasının, emeğinin karşılığını almak istiyor. İnsanları evlerine huzurlu, mutlu şekilde göndermek istiyor. E, bizim üzerimize binen bir yük, kendi e, Gösterdiğimiz bütün hafta boyuncaki emeğin karşılığını alamadığımız gibi bir de e, taraftarları üzmenin verdiği, evlerine onları mutsuz göndermenin verdiği e, bir de yük, o da üzerimize binince bizim için hem e, bu akşam o anlamda çok e, üzücü oldu. E, ama şu var tabii ki e, çok e, karamsar tablo, sevdiğimiz bir tablo değil. Evet, sizlerin de bizlerin de belki biten yıldan baktığımızda alıştığımız bir tablo da değil. Bizler de burada olmayı istemiyoruz. Oyuncular da bunu istemiyor. Ama dediğim gibi e, bu oyuncular bu işleri yaptılar, toparladılar geçen yıl. E, tekrar toparlayacaklarına, tekrar yukarı doğru ivmeleneceklerine inanıyorum. En önemlisi de bulunduğumuz yerden hep beraber kalkmasını e, bilen bir oyuncu e, kitlesine hakim olduğumuzu, oyuncu grubuna hakim olduğumuzu biliyorum. Bu bana e, ve oyuncularıma e, güven veriyor. E, bizler bu işin üstesinden geleceğiz diye e, düşünüyorum. E, ve üç puanlı <clears throat> üç puanlı bu sistemde birkaç maç aldığınızda hemen işlerin değiştiğini, hemen baharın geldiğini sizler bu tecrübeye sahipsiniz. Ee, önceki yıllarda veya günümüz futbolunda, Türk futbolunda veya Avrupa futbolunda hepimizin bildiği bir alışkanlık. üç puanlı sistemde bir birkaç maç sonra yine başka hesapların içine girecek bir Çorum F K olacağına e, inanıyorum.
Bu transferler sizin tercihiniz miydi? E, İkincisi yedek kulübesini e, kümede kalmak için veya üst sıralar için yeterli görüyor musunuz?
Şöyle, evet, yani bu e, yönetim kuruluyla e, sağ olsunlar ben geldiğim günden beri bütün oyuncuları benimle paylaşıyorlar. E, tabii ki paylaşılan her oyuncu veya bizim background'umuzda olan oyuncularımız, listemizde oyuncuları yönetim kuruluna sunmamızla her oyuncuyu alamıyorsunuz, her oyuncuyu transfer edemiyorsunuz. Yani e, başkanın da sizlerle paylaştığı geçen haftaki veya on gün önceki e, söyleşide e, mali disiplinden bahsettiğini biliyorsunuz. E, her oyuncu buraya giremez. Yani sezon sonu geldiğinde e, bu kulüp bana sorduğum işte borç var mı? Ben borç olmadığını söylemek istiyorum diye sizlere de söyledi. Şimdi biz e, Çatiç'i hani ve Burak Süleyman'ı bizlere sunduklarında ikisini de istediğimizi onlara söyledik. E, ama tabii ki transfer döneminin başlangıcı veya ortasına geldiğimizde çok farklı isimler gündemdeydi. Ama dediğim gibi e, bir sürü enstrüman sayabilirim sizi ki oluşamama nedenlerinden. Dediğim gibi e, o burada da çok şey olmaz, yani uzun uzunca konuşulmaz. Ama e, buraya gelen her e, oyuncunun bizim bilgimiz var. E, sağ olsunlar. E, hem yönetimle bunu istişare ederek onların güvendiği gözlere, onların inandığı tabii ki kulübümüzde çalışanlara e, bizlerle sunuyorlar. Bizler de e, kulübün zarar görmeden En sağlıklı şekilde nasıl e, oyuncuyu buraya katarsak, yani bu kimyayı bozmadan katabilirsek biz de o anlamda tabii ki fedakarlık yapıp bazı onayları veriyoruz. Ee, öbür taraftan sorduğunuz diğer soruya da hiç e, o anlamda endişe etmeyin. Yani dediğim gibi e, yaşıyoruz belki de bizim toplum olarak da belki de güzel de bir huyumuz, bilmiyorum. Bazen Avrupalı insanlar buraya geldiği zaman inanılmaz mutlu oluyorlar. Yani biz bizim insanımız için hani cıvıl cıvıl işte inanılmaz hareketli bir hayatınız var deyip çok seviniyorlar. Yani burayı görenler, oradaki inanılmaz o sakinlikten, dinginlikten bıkan insanlar da var. Bunu biliyorsunuz. O anlamda ama bir taraftan gerçekten şu tarafımız da var. Yani hani biraz takımlar tökezlediği zaman sadece Çorum F K nezdinde değil tabii. Yani her kendi e, kulübü için, her Türkiye'deki her, hemen hemen her kulüp için söyleyebilirim. İnanılmaz bir kara bağlama olayımız var yani. Bu böyle bir de kötü hastalığımız var yani. O cıvıl cıvılımızın yanında, neşemizin yanında bu da var. Ama bir de şöyle bir şeyimiz var. Yani e, biraz hızlı gittiğimizde, yani iyi sonuçlar aldığımızda evet Çorum F K asla yenilmez. İşte kesinlikle bu ligde çıkabilir de diyebiliyoruz yani kendi içimizde. Çünkü içimizdeki arzu, istek o olduğu için onu e, platformda da yansıtabiliyoruz. E, hem kulübe, hem oynayan oyuncular, hem de tercihten sebep kadroya alamadığımız her oyuncu bu takımı yukarıya taşıyacak ve küme düşmeyle alakalı inanın hiç bunu deklarele bile etmenize gerek yoktur. Bazen bir iki tane müsabaka gerekli midir? Evet, bugünkü gerekliydi. Olmadı ama dediğim gibi daha ligin altıda biri bitmiş durumda. İnanılmaz bir şekilde hazırlanacağız. Haftaya hazırlanacağız. Bir tane müsabaka. Ondan sonra üstüne koyacak bu e, oyuncular içeride kendileri de o konuşmayı yaptılar zaten. O sorumluluğu bilen bir grup. Hiç kimse iyi günde nasıl birbirlerinin yanındaysalar maşallah içeride de hepsi bunu söyledi. Şimdi dedi kötü günde biz bir arada olacağız dedi. Kimse kimseye bir e, serzenişte, sitemde bulunmayacak dediler. E, ve arkasından duşlarına girdiler. Yani o anlamda müsterih olun yani. Evelallah onlar bu yükü taşıyacak erdemde ve e, karakterde ve kişilikte oyuncular.